Hazreti Mevlana bir gün camiye gidecek. Camiye giderken yolu kapatan iri bir köpek görür. Koca bir köpek yani. Yolu geçemiyor. Atlayamıyor da Mevlana. Başka geçecek yolda yok demek camiye. Müsait yolu yok. Köpek de uzamış yazın sıcağında dinleniyor. Bulmuş bir gölgelik, keyfine bakıyor. Hazreti Mevlana köpeğin yanında durur. Tefekküre dalar. Sizin o bildiğiniz başını eğer, bekler. 10 dakika mı? 20 dakika mı? Bir saat mi? Kim bilir? Köpeğin uyanmasını beklemekte. Köpeği uyandırmadan beklemekte. Aramızdaki fark, biz ayağına basardık yolu açsın diye. Mevlana ayağını geri çekiyor uyanmasın diye. Biraz sonra biri oradan geçer. Hazreti Mevlana'nın geçemediğini anlar. Mevlana'nın köpekten dolayı beklediğini görür. Üstadın geçmesi ve camiye gidebilmesinin önündeki yolu açmak için köpeğe bir tekme sallar. Köpek uyanır, kuyruğunu kıstırır, hızla hızla yürür gider. Adam hayırlı bir iş yapmışçasına derin bir tefekküre dalmış olan Hazrete der ki, efendim yolu açtım, buyurunuz. Hazreti Mevlana bakar ve der ki, tek kelimeyle siz onu üzdünüz. Siz onu uyandırdınız. Biz beklerdik o uyanıncaya kadar. İnsanın insana göstermediğini Mevlana köpeğe gösteriyor. Kaynak kim? Muhammed Aleyhisselam. Oraya gidiyor. Bütün güzellikler, yani ilk insan Adem, ilk peygamberdir Hazreti Adem. Aristo'dan tutunuz Sokrat'ına, yukarıya doğru. Tarihin o felsefi kültürünü oluşturmuş olan, tarihe mal olan her güzel söz kimden çıkarsa çıksın, hepsi bir peygamberin mirasıdır. 120 bin peygamber geldi. Konuştu hepsi. Nesilden nesile aktarıldı. Bütün güzellikler onların mirasıdır. Ve en büyük miras elbette Muhammed Mustafa'dadır aleyhissalatü vesselam. Şimdi Mevlana ve bu hayvanla olan merhameti. Biraz başka bir örneğe geçelim. Yine köpek diyeceğim. Çünkü en sadıklarından biri o.
Hayvanlar sadık. Ankara'da Bağlum, Ankara'da Bağlum. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin bir gönül insanının mezarı orada. Benim rahmetli anam da orada gömülü. 2013'te vefat ettiğinde oraya gömdük. Asım Köksal Hoca'nın da İslam tarihi yazarı, o da Kayserili hemşeriniz, Allah rahmet etsin. Görmüştüm, elini öpmüş, duasını almıştım vefatından önce. O da orada mezarı. Ankaralı çok temiz bir insan vardı. Hayli yaşlıydı. Vefat etti. Bundan bir sene önce. Hacı Gedikliydi, değil mi? Hacı Gedikli. Temiz. Bütün Ankaralılar bilirler. Nazik, nazenin, hayli yaşlı. Oraya gömdüler. Ben bir gün annemin mezarına gittiğimde baktım ki onun mezarının başında iri bir kedi duruyor. Güzel bir kedi. Bu kedi ne dedim? Dediler ki Hacı Gedikli'nin kedisi. Ne arıyor burada dedim. Hocam dediler, eve götürdük yine geldi. Belki 5-6 kilometreden. Eve götürüyorlar, yeniden mezara geliyor. Gece gündüz Hacı Efendi'nin mezarındaydı. Vefa. İnsanda olmayanlar hayvanlarda son dönemde daha çok göründü. Beni bağışlayın ama hayvanlarla bazı insanlar yer değiştiriyor. Hayvanlardan biz güzelliği öğreniyoruz. Televizyonda da sık sık onu ben videolarla göstermeye çalışıyorum. Merhamet edenler. Bir keçinin sırtına bir maymun bile binebiliyor. Keçi maymuna annelik yapıyor. Keçi değil, biri maymun, biri keçi. İnsanlarda bu insani duygular diyelim yine her şeye rağmen kabarsın keşke. Bestamlı Beyazıt yürüyor. Yanında talebeleri var. Bir sokaktan geçecek. Sokak dar, bir tarafı ıslak çamur, bir tarafı kuru. Bestamlı Beyazıt yolun kuru tarafına doğru yöneliyor. Köpek de oraya doğru yöneliyor. Kesişiyorlar. Öteki yol çamur. Bestamlı Beyazıt yola doğru yönelirken köpeğin belki de çamurlu yoldan geçeceğini tahmin etti. Ama köpek tercihini öyle yapmadı. Temiz yol benim de yolumdur dedi. Yola girdi. Karşı karşıya kaldılar. Durdular, duraksadılar. Bestamlı Beyazıt köpeğe bakıyor, köpek ona bakıyor. Dakikalarca. Talebeler de ikisine bakıyor. Bu bakışın sonu ne olacak diye. Uzun uzun kesiştiler. Bestamlı Beyazıt geri adım attı. İki adım, üç adım. Köpeğe döndü, eliyle buyur geç dedi.
Köpek kuyruğunu sallaya sallaya oradan geçti. Sonra Bestamlı Beyazıt, Beyazıt-ı Bestami geçti yolu. Kuru yoldan ikisi de yani. Talebeler dediler ki ne oldu? Bir şey oldu da ne oldu? Siz böyle durdunuz, yol gösterdiniz. Efendim, yolu ona verdiniz, sonra siz geçtiniz. O köpek bana bakarken bana ne anlattı biliyor musunuz diyor Bestamlı Beyazıt. Efendim ne anlattı size? Köpek bana şöyle söyledi bakarken bakışlarıyla. Dedi ki Beyazıt beni hor görme. Ben köpeğim diye beni küçümseme. Allah benim ruhumu köpek yarattı. Sonra ben dünyaya geldim bir ceset olarak, yani köpek vücudu olarak. Allah ruhu bedenime verdi. Bana köpek dediniz. Beni hor gördünüz. Bestamlı Beyazıt beni hor görme. Allah senin ruhunu insan yarattı. Sonra sen anne rahmine düştün, sana can verdi, insan ruhunu. Sen dünyaya insan olarak geldin. Sana da insan diyorlar, sana saygı gösteriyorlar. Beyazıt, sen benim yerimde, ben senin yerinde olabilirdik. Ben duyunca, bakışlarından bunu bana anlattığını anlayınca kenara çekildim. Dedim ki buyurun yol senindir. Geçebilirsin. Bestamlı Beyazıt. Mevlana'dan tutunuz Yunus'a kadar. Hacı Bayram-ı Veli'den Hacı Bektaşi Veli'ye kadar. Seyyid Sibgatullah'tan tutunuz Şahin Nakşibend, Abdülkadir Geylani, Ahmet Yesevi'ye kadar. Hakikaten mana dünyasını güzelleştiren bu insanların tümünün hazinesinin kaynağı ve anahtarı Muhammed'dir aleyhisselam. Onu anlayabildikleri kadar anlatabildiler. Yüce Allah gönüllerimize Muhammedül Emin sıcaklığını nasip etsin. Başka bir örnek yine onlardan. Kaynak nere diyeceğim biraz sonra. Tasavvufun büyüklerinden biri. İsmini zikre gerek yok. Çünkü hepsi birbirine benziyor. Kur'an ve sünnete uygun bir tasavvuftan bahsediyorum ben tabii ki. Bid'at ve hurafeden değil tabii. Kur'an'a ve sünnete sımsıkı bağlı, sahabenin zühdünü esas alan tasavvuftan bahsediyorum elbet. Hocası diyor ki işte odun istedi Taptuk Emre Yunus'tan. Niyazi Mısri'nin hocası taş istedi ondan. Taş taşıyacaksın. Düzgün taş.
Çok büyüklerden birine hocası dedi ki senin işin riyazat, yani hikmete ulaşmak için biraz gayret edeceksin. Neden gayret edeceksin? İbadetten değil, ediyor zaten. Nefsinden. Nefsinin egosunu aşacaksın. Herkesini kendinden daha iyi mümin bileceksin. Kendini Nuh'un gemisinde, insanları tufanda görmeyeceksin. Sen kıskançlıktan, hasetten uzak duracaksın. Veren dağıtan Allah. Dağıtılan insan, bugün insan yok, Allah var. Bugün var olanlar yarın yok olacağız. Allah var. Ve bütün yok olanlar mahşerde hiç yok olmayanın yanında hesaba çekilecekler. Tasavvuf bu değil mi? Kırmamak, incitmemek. Kırılsan da kırmamak. İncitilsen de incitmemek. Düşeni kaldırmak, düşmüşe setretmek. Günah işleyenin üstünü örtmek. Tasavvuf buydu. Birilerinin reklamını yapmak değildi tasavvuf. Bu tasavvuf yine var elhamdülillah. Hocası diyor ki senin görevin bu bölgedeki bütün hayvanlarla ilgilenmek. Bir alime biçtiği görev bu. Nefsini böyle öldürtecek. Peki diyor. Kendisi anlatıyor. Diyor ki ben gezerken bir gün bir köpek gördüm. Köpeği gördüm yaralı. Kuyruğu kopmak üzere. Ayağı kırılmış. Derisi yara bere içinde dövmüşler. Bir çocuklar vesaire işkence etmişler köpeğe. Yürüyemiyor. Perişan, inliyor. Gittim hemen onu aldım. Büyük bir alim ve büyük bir tasavvuf büyüğü bu zat. Yani bugün kendi adına bir tasavvufi, eski tabii çok eski. Bir mektebin olduğu bir insan yani. Diyor ki köpeği aldım, köpeğe güzel bir ev yaptım, baraka yaptım, orada dinlensin diye. Sonra katrandan bir melhem yaptım yarasına sürmek için. Yaraları düzelsin diye. Ayağını alçıya aldım. Kuyruğunu diktim köpeğin. Mama verdim ona yesin diye. Baktım, günlerce ona baktım. Günlerce ona iyilik ettim, merhamet ettim. Her gün uğrardım, köpeğin haline bakardım. Eti parçalar yedirirdim. Bir gün gittim, baktım köpek iyileşmiş. Beni görünce bana doğru geldi.
Ben de merakla bakıyorum ne yapacak? İyileşmiş artık, gidecek, kulübeyi bırakacak. Köpek yanıma geldi. Bana böyle sevgiyle baktı diyor. Sonra diyor sırtını bana çevirdi. Ben de acaba ne yapacak diye merakla beklerken köpek arka ayaklarını efendim arka ayaklarını büktü, ön iki ayağını yukarıya doğru çevirdi. Dua eden, ayakta Allah'a yalvaran bir insan halini aldı duruşu itibariyle. Ve baktım göğe doğru ulumaya başladı. Anladım ki dua ediyor bana. Kendi diliyle. Ben de arkasına oturdum. Sadece şunu dedim. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ne diyorsa amin ya Rabbi. Onu oraya getiren belki o köpeğe olan merhametiydi. Onu büyük yapan, bugün de yaşatan adını o merhamet. Peki kaynak niçin Muhammed Mustafa dedim aleyhisselam. Çünkü merhamet etmeyi o öğretti. Şöyle demedi mi? Bir kadın vardı, kötü yola düşürülmüştü. Bu kadın bir gün çöle gitti. Bir yere gidecek, suyu bitti. Su aradı. Sağa gitti yok, sola gitti yok. En sonunda bir kuyu buldu. Kuyuyu görünce dedi ki, burada su var. Taş attı, baktı ki su var kuyuda. Ancak buradan su içersem yoluma devam ederim dedi. Kuyunun yanlarına tutuna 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 kuyunun ta dibine kadar vardı. Suyu kana kana içti ve çıktı. Tam gidecekken çölde yürüyen bir köpek gördü. Köpek su arıyordu. Dili çıkmış. Perişan bir halde. Köpek kuyuya doğru geldi. Kuyunun içine baktı ve kuyuya ulumaya başladı. Kadın dedi ki bu köpek de benim gibi susamış. Onun da bir canı var. Sonra dedi inemem ki bir daha, ölürüm bir de. Ayağım kayarsa ölecek. Demin kendisi için indi. Mecburdu inmeye. Şimdi köpek için inecek. Mecbur değil inmeye. Bir ayağa kaysa boğulacak kuyuda. Kova da yok sarkıtacak. Ya kendisi girecek. Gitti, yürüdü, yürüdü. İçi rahat etmedi. Merhamet geri geldi. Ayakkabısını ağzına koydu. Sonra kuyuya indi. Botunu, ayakkabısını ağzına koydu, dişleriyle tuttu. Tutuna tutuna aşağı kadar indi. Ayakkabısına, arkasına su doldurdu, dökmeden yukarı çıkardı, köpeği içirdi. Köpeği ölümden kurtardı. Ve <laughs> bu kadın biraz sonra öldü.
Azap melekleri geldiler onu götürmek için. Allah rahmet melekine emretti, onu götürün. O benim yarattığım bir mahlukata merhamet etti. Ben de ona merhamet edeceğim. Kaynak bu işte. Muhammedül Emin bunu anlattı. Mevlana o hisseyi çıkardı. Bestamlı Beyazıt o hisseyi çıkardı. Şah-ı Nakşibend o hisseyi çıkardı. Allah'ın sonsuz rahmeti hepsinin üzerine olsun. Salatü selam Muhammed Mustafa Efendimiz'e olsun inşallah.
Eyvallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz efendim.